Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzda kapalı sistemlerle ilgili örnek problemler çözeceğiz. Öncelikle kapalı sistemlerde bir etkileşim sırasında sistem tarafından kazanılan enerji miktarı çevre tarafından kaybedilen enerji miktarına eşit olmalıdır. Enerji kapalı sistem sınırlarından ısı veya iş olarak geçebilir. Isı iki sistem arasında aktarılan enerji formu olarak tanımlanır. Aynı ortamda bulunan iki sistemde veya çok iyi yalıtılmış sistemlerde ısı geçişi olmaz. Bu duruma adiabatik hal değişimi denir. Birim zamandaki ısı geçişi için Q, sistemin birim kütlesi için ısı geçişi küçük q harfiyle gösterilir. İşaret kuralları: bir sistemin enerjisini artıran herhangi bir ısı transferi pozitif, eğer sistemin enerjisini azaltıyorsa negatif olarak alınmalıdır. Isı transfer yolları enerjinin bitişik tarafa aktarılması, katı bir yüzey ile aktarılması ve elektromanyetik dalgalar aracılığıyla gerçekleşebilir. İş, ısı gibi bir sistem ile çevresi arasındaki enerji etkileşimidir. Bir piston, döner bir mil, elektrik kablosu ile belirli bir mesafeden etki edebildiğinden kuvvet ile ilişkilendirilir. Belirli bir zamanda yapılan iş güç diye adlandırılır. W ile gösterilir. Gücün birimi kilojül bölü saniyedir veya kilowattır. Kapalı sistemlerde elektrik işi, mekanik iş, hareketli sınır işi ve politropik hal değişimi gibi eşitlikler kullanılabilir. Konu ile ilgili örnek problemler çözelim. Birinci örneğimizde sabit hacimli bir kapta altı yüz kilopaskal basınçta iki yüz santigrat derecede hava bulunmaktadır. Çevreye geçen ısı sonucunda içerisindeki sıcaklık seksen santigrat derece, basınç ise üç yüz kilopaskala düşmüştür. Bu değişim sırasındaki yapılan iş istenilmektedir. Sabit hacimde hal değişim sırasında sınır işi sıfırdır. Bu gibi durumlarda çevreye ısı geçişi beklenilen bir durumdur. İş yapılmamıştır. Diğer örneğimizde sıfır nokta beş metreküp hacimli bir tankta başlangıçta yüz yirmi kilopaskal ve kırk santigrat derecede oksijen vardır. Kap içerisinde bulunan bir pervane ile içerideki basınç yüz seksen kilopaskala yükselene kadar döndürülür. Bu esnada çevreye üç kilojüllük bir ısı geçer. Bizden pervanenin yaptığı iş istenilmektedir. İlk olarak ideal gazlar denkleminden oksijenin sistemdeki kütlesi bulunur. Bunun için tablo A birden oksijen için gaz sabiti R değeri alınmalıdır. M kütlesini bulduktan sonra sistemdeki son sıcaklığı bulmak için eşitlikten yerine yazarak T iki sıcaklığını elde ederiz. Sistem içerisindeki ortalama sıcaklığı alabilmek için T iki ve T bir sıcaklığını toplayıp ikiye böldüğümüzde ortalama bir sıcaklık elde ederiz. Ortalama sıcaklık değerini bulduktan sonra tablo altıdan ortalama sıcaklık için sabit hacimdeki özgül ısı değerini interpolasyon yöntemiyle hesaplıyoruz. Sonuç olarak da yapılan işi bulmak için de bulunan değerleri formülde yerlerine yazarak pervanemizin yaptığı işi bulmuş oluruz.
Örneğimizde bir piston silindir düzeneğinde dört yüz elli kilopascal basınçta kırk santigrat derecede dört kilogram argon gazı vardır. İzotermal genişleme durumunda çevreden sisteme on iki kilojüllük bir iş ve silindir içerisindeki pervanede dört kilojüllük bir iş yapmıştır. Bu işlem için ısı transferini bulmamız istenmiş. Sistem içerisinde kinetik ve potansiyel enerjiler göz ardı edildiğinden soruda izotermik yani sabit sıcaklıkta olduğundan iç enerji değişimi de sıfır. Böylece Q eksi W eşittir sıfır eşitliği vardır. Pervanenin yapmış olduğu iş eksi alınacağından Q eksi W sekiz kilojül olarak çıkar. Bu sonuca bakılarak bu süreçte argon gazı silindir içerisinden çevreden üzerine on iki kilojüllük bir ısı çekmiştir denilebilir. Bu örneğimizde yine piston silindir düzeneğinde altı yüz kilopascal basınçta iki yüz santigrat derecede dört kilogram su buharı bulunmaktadır. Suya ısı geçişi olduğundan sıcaklığı dört yüz santigrat dereceye yükselmekte. Su tarafından yapılan işi hesaplamamız istenilmektedir. Piston hareket ettiğinden basınç altı yüz kilopascal'da sabittir. İş eşittir P çarpı delta V olduğundan V yerine kütle çarpı öz kütle yazabiliriz. Özgül hacimler için kızgın buhar tablosu A altıdan altı yüz kilopascal için iki yüz santigrat derecedeki ve dört yüz santigrat derecedeki V bir ve V iki değerleri okunur. Değerleri bulup denklemde yerlerine yazdığımızda sonuca ulaşırız. Sonucumuz pozitif olduğundan sistem enerjisinin üç yüz seksen sekiz kilojüllük kadar bir bölümünü iş yapmak için kullanmıştır diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.